MasterChef'te geçtiğimiz hafta Onur'un kaptanlığında kırmızı takım mavi takımı 3-0 yenerek haftayı galip olarak kapattı. Bu da yetmedi. Dün oynanan ödül oyununu yine kırmızı takım kazandı ve kırmızı takım kaptanı Onur 150 bin liralık ödülün sahibi oldu. Potaya giden tüm isimler mavi takımdan çıktı. Beyza, Şirin ve Emre eleme adayları oldu. Bu akşam ekranlara gelecek bireysel dokunulmazlık oyununda bu isimlerin yanına bir eleme adayı daha eklenecek. İki etaplı oynanacak oyunda yarışmacılar ilk etapta konuk şefin tarifiyle hamsili pilav yapacaklar. Yarışmacılar hamsili pilav için mücadele edecek. İlk turda hamsili pilavı en iyi yapan 3 isim yukarıya çıkarken geriye kalan diğer 3 isim şeflerin seçtiği malzeme ile tabaklar çıkartacaklar. Ve yapılan tadım aşamasından sonra bir yarışmacı daha dördüncü eleme adayı olacak. Haftanın dördüncü eleme adayı Eda veya Semih arasından bir isim olacak. Sizce kim olur? Kimin olmasını istersiniz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.